Selamlar YouTube, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ele alacağımız konu şu: Kobe Bryant ve LeBron James. İki tane basketbolun en büyük üç figüründen biri diyebiliriz. Hani en iyi oyuncular falan demiyorum ama basketbolun en büyük üç figüründen iki tanesi bunlar. Kobe Bryant ve LeBron James ve bunların başarısını tartışırken hep şunları konuşuyoruz. İşte LeBron'un çok iyi takım arkadaşları vardı. Onu e, taşıdı. Süper takımlar kurdu LeBron. Kobe tek başına şampiyon oldu. Ya da tam tersi bir argüman. İşte Kobe Shaq'in sırtında finallere çıktı, şampiyon oldu. Şimdi bugün yapacağımız şey şu. İkisinin de takım arkadaşlarıyla aynı takıma koyacağız. Bütün oynadığı takım. Yani Shaquille O'Neal da aynı takımda olacak Kobe'nin takımında. Atıyorum Kobe'nin en son oynadığı Steve Nash de aynı takımda olacak. Dwight Howard da aynı takımda olacak. LeBron için Kyrie de aynı takımda olacak. Dwyane Wade de aynı takımda olacak. Kobe'nin en iyi takım arkadaşlarının olduğu takım Los Angeles Lakers. LeBron'un en iyi takım arkadaşlarının olduğu takım Cleveland Cavaliers. Şöyle bir sos kattık. Bu oyuncuların en iyi halini aldık. Yani LeBron kariyerinin sonlarında bir Carmelo Anthony ile oynadı. Carmelo o zaman e, atıyorum yürüyecek hali yoktu. Ayakta duramıyordu. LeBron'un yanında tabii ki prime Carmelo Anthony performansını sergilemedi ama bu göstereceğim takımlarda Carmelo Anthony prime haliyle. LeBron çok kötü bir Shaq'le oynadı ama ben prime Shaq'i koydum. Yani bu oyuncuların oynadığı yıldızların prime haliyle dolu bir takım olacak. Şimdi videoya geçelim. Direkt takımları göstereyim size. Takımlarda ilginç isimler var. Hep birlikte o takımlara bakalım. Mutlaka unuttuklarım da vardır. Bana çok sövmeyin. Yorumlar kısmında unuttuklarımı yazarsanız sevinirim. Bu nasıl olmaz, şu nasıl olmaz, şununla da oynamıştı. Ee, arada unuttuklarım olabiliyor. Söylerseniz çok sevinirim. Önce Kobe'li Los Angeles Lakers. Burada doksan sekiz overall bir Kobe. Prime Kobe. Yanında Shaquille O'Neal doksan sekiz overall. Karl Malone. Aslında Kobe de Karl Malone'un sonuna denk geldi. Karl Malone'un yaşlı haline denk geldi ama burada Prime Karl Malone'u da aldık. Kobe ile Karl Malone aynı takımda oynamıştı çünkü. Steve Nash. Steve Nash de kariyerinin sonunda ve sakatlıklarla boğuşurken geldi Kobe'nin yanına. İstediğimiz katkıyı veremedi ama bu takımda verebileceğini düşünüyorum. Şu tepe dörtlüye baksanıza. Steve Nash, Karl Malone, Shaquille O'Neal, Kobe Bryant birbiriyle de hani uyumlu oynayabilecek oyuncular. Gary Payton bu Karl Malone'un olduğu sene vardı, Kobe'nin takım arkadaşıydı. Prime'ında çok iyi bir guardtı ama Lakers'tayken o kadar iyi bir katkı verememişti. Bakıyoruz başka, Dwight Howard. Aslında Kobe'nin en sevmediği adamlardan. Dwight Howard süperstar olarak Lakers'a geldi ve Kobe Bryant ona sürekli çok yumuşak bir uzunsun, senden olmaz, biraz idman yap, şöyle yap, böyle yap diye diye mobbing yaptı. Dwight Howard da bundan pek hoşlanmamıştı ki Lakers yılları Dwight Howard'ın artık prime'ının bittiğine işaret eden yıllardır. Dennis Rodman. Dennis Rodman da Kobe'nin ilk yıllarında daha genç bir e, Kobe varken takım arkadaşı oldu onunla. Ama Dennis Rodman da prime'ından uzaktı. Biraz kafayı yemiş bir Dennis Rodman vardı. Çok akli dengesi yerinde olan bir Dennis Rodman yoktu. Pau Gasol Kobe'nin en sevdiği takım arkadaşlarından biri. Hatta Kobe'nin vefatından sonra da hala Kobe'nin ailesiyle, kızlarıyla, eşiyle görüşür, destek olur. Pau Gasol iyi bir insandır. İyi de bir takım arkadaşıdır. Eddie Jones Eddie Jones'ta şöyle bir durum var. Eddie Jones aslında Kobe'nin mentörü. Yani Kobe basketbola dair ne öğrendiyse Eddie Jones'tan öğrendi desek yalan olur. O kadar abartı değil ama e, birçok şeyi de Eddie Jones'tan öğrenmiştir. Eddie Jones'un öyle bir anlamı var Kobe için. Ron Artest, Metta World Peace de başka bir adı var mıydı? E, Panda Lover, Panda Friend doksan dokuz falan öyle saçma sapan isimleri olan adam. Ron Artest de burada prime hali ama. Vlade Divac aslında Kobe ile takaslandı. Takas günü. Takasın ilk günü Kobe ile takaslanan oyuncu Vlade Divac. Ama ondan sonra kariyerinin ilerisinde Kobe ile aynı takımda oynama fırsatı da buldu. Ve Julius Randle Kobe'nin son senesinden de o ikonik en azından altmış sayı attığı son seneden de bir oyuncu olsun istedim. Bunlara dikkate almayın. Ricky Rubio, Austin Rivers falan filan bunlar çok önemli değil. Kadroyu doldurulması için gerek getirilen oyuncular süre almayacaklar. Kobe'nin takımı bu. Şimdi bir de LeBron'un takımına bakalım. LeBron James zaten başta doksan dokuz overall'ıyla duruyor. Prime LeBron James. Shaquille O'Neal var. Ee, <laughs> Shaquille O'Neal artık yani obezite sınırındayken LeBron'un yanına gelmişti. Hiç de bir şey yapamamışlardı. Hiç iyi bir ikili olmamışlardı. Ee, Shaq ama burada doksan sekiz overall tabii ki prime haline aldığımız için. Dwyane Wade LeBron'un ilk süperstar takım arkadaşı diyebiliriz. Hani Shaq daha önce takım arkadaşı oldu ama Shaq'in o zaman süperstarlığından eser yoktu tabii. Dwyane Wade LeBron'un ilk süperstar takım arkadaşıydı ve birlikte iki tane şampiyonluk kazandılar. Çok da iyi dostlar. Derrick Rose, o da artık diz, ayak hiçbir şey kalmamışken, sağlığı yerinde değilken LeBron'la takım arkadaşı olan bir oyuncu. Russell Westbrook, ah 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 Russell Westbrook. Russell Westbrook dönemi çok kötü geçti LeBron için. LeBron Russell Westbrook'a bakınca çok iyi şeyler hatırlamıyordur ama burada prime haliyle doksan beş bir Russell Westbrook bizi izliyor. Ray Allen, prime Ray Allen ama aslında prime olmayan yaşlı haliyle, rol oyuncusu haliyle bir şampiyonlukta inanılmaz büyük bir şeye sahip, imzaya sahip. Köşeden başın aldığı hücum reboundunda köşeye doğru adımlayarak el üzeri üçlüğünü sokuyor ve San Antonio Spurs serisini yedinci maça taşıyordu.
Rebound Bosh. Back out to Allen. His three-pointer. Bang!
Ray Allen rol oyuncusu haliyle bunu yaptı. Bakalım bu simülasyonda prime haliyle neler yapacak. Kyrie Irving, bu da LeBron'un ikinci süperstar takım arkadaşı diyebiliriz. iki bin on altı finallerinde Kyrie Irving ve LeBron James üç maç boyunca inanılmaz bir ikili oldular. LeBron iki maç üstte kırk bir sayı attı. Bunların birinde Kyrie Irving de ona kırk bir sayı atarak destek vermişti ve e, o serinin sonunda o şutu hepimiz hatırlıyoruz. Kyrie'nin Curry üzerinden attığı şutu.
Irving and Curry, one-on-one. Irving puts it up. It's good! Kyrie Irving.
Anthony Davis de LeBron'un şu anki takım arkadaşı. doksan dört overall'ıyla o da LeBron'la bir şampiyonluk kazandı. Carmelo Anthony, bahsetmiştim zaten girişte. Prime Carmelo Anthony. Aslında LeBron James'le takım arkadaşı oldular ve çok da bir şey başaramadılar. Çünkü Carmelo'nun artık yani LeBron'la aslında LeBron'dan bir yaş büyük bir Carmelo. Sanırım öyle olmasına rağmen basketbol çoktan Carmelo'dan geçmişti o sezonda. Ama burada prime haliyle burada olacak ki çok severim. Carmelo Anthony benim en sevdiğim oyunculardan biridir oyun stili olarak. Kevin Love var. Kevin Love İyi bir üçüncü oyuncuydu Cleveland'da ama bu aldığımız Minnesota Kevin Love. Minnesota Kevin Love neler yapıyordu neler. yirmi sayı yirmi rebound işte otuz sayı otuz rebound falan böyle istatistikler yapıyordu. Manyak bir herifti. Tabii kötü takımın iyi oyuncusu olmak bu tarz konularda etken oluyor ama. Chris Bosh var. O da üç, iyi bir üçüncü oyuncudur. Rajon Rondo var. Rajon Rondo söylemesi çok keyifli bir isim. O da Bubble'da mıydı? Evet, şampiyonluk senesinde Lakers'taydı. Hatta Rondo ile LeBron arasında şampiyonluk e, senesinde güzel de bir muhabbet var. Onu da anlatayım. Bilmeyenler vardır belki. Bubble senesinde e, Lakers finale çıkıyor ve Miami Heat Boston Celtics maçını izliyor. Finalde rakipleri kim olacaklar falan. LeBron'la e, Rajon Rondo birlikte izliyorlar bu seriyi. E, bu seriyi izlerken LeBron Rondo'ya diyor ki eğer finale Boston Celtics çıkarsa Brad Stevens sende diyor. Eğer Miami Heat çıkarsa Erik Spoelstra bende diyor. Yani böyle oyuncu paylaşımı değil, koç paylaşımı yapıyorlar. Aslında Rajon Rondo'nun o sene takıma kattığı akıl bununla açıklanabilir. Artık yani onların koçunu out coach etmeye çalışıyorlar. Yani onların koçundan daha iyi bir koç olmaya çalışıyorlar oyuncu olarak. Sahadaki e, rolleri böyleydi. İki tane saha içi generali LeBron'la Rajon Rondo. Ve o sene Rondo'nun katkısı da aslında kısıtlı sürelerde gayet iyiydi. Terrence Ross falan e, dediğim gibi bu Terrence Ross, Willy Hernangomez sondaki iki oyuncu çok da önemli değil. Süre almayacak. Şimdi rotasyonlarına bakalım. Otomatik bir rotasyon ayarlayacağız bunlara. LeBron takımının rotasyonu, hatta on iki kişilik herkes oynasın abi. LeBron takımının rotasyonu Derrick Rose, Dwyane Wade, LeBron James, Chris Bosh ve Shaquille O'Neal. Buraya Chris Bosh yerine Kevin Love da olabilirdi belki. Kenardan Russell Westbrook geliyor, altıncı adam. Ray Allen geliyor. Kyrie geliyor. Anthony Davis geliyor. Anthony Davis niye ilk beş başlamıyor anlamadım. Carmelo Anthony geliyor ki bu da ilk beş başlayabilecek bir oyuncu aslında. üç numarada, dört numarada. Rondo geliyor. Kevin Love geliyor. Hepsi süre alıyor. Şimdi de Lakers takımına geçelim. Onların rotasyonuna da bakalım. Ee, on iki kişilik rotasyon diyelim. Steve Nash bir numarada. Kobe iki. Ron Artest üç. Karl Malone dört, Shaquille O'Neal beş. Yani Ron Artest burada overall düşük gözüküyor ama aslında bu oyuncuların arasında tutkal oyuncu olarak, yani işte savunma işini yapacak, daha az top kullanacak bir oyuncu olarak gayet iyi olmuş. Gary Payton geliyor kenardan. Dwight Howard geliyor. Dennis Rodman geliyor. Pau Gasol, Eddie Jones, Vlade Divac ve Julius Randle geliyor. Şimdi iki takımı da gördünüz. Videoyu burada durduruyorsunuz. Yorum kısmına hangi takımın kazanacağını, hangi oyuncunun çok iyi katkını vereceğini tahminlerinizi yazıyorsunuz. Videodan sonra da bakıyorsunuz tahminleriniz tuttu mu? Gidiyoruz. Şimdi bu takımlarla bir normal sezonda ne zaman karşılaşıyorlar? Muhtemelen finalde bunlar birbirleriyle karşılaşacaklar. Ama normal sezon maçlarına da yakın geçerse atlamak istiyorum. Şu an Lakers'tayız ve Cleveland maçına doğru gidiyorum. Aa, sakatlıkları falan kapatalım. Hatta takası da kapatacağım ben. Normal sezon maçlarında da bu iki takım nasıl karşı karşıya geliyor? Bak, Lakers daha kaybetmedi diyecekken Memphis Grizzlies'e kaybediyor. Ne alakası var ya? Neyse. Normal sezondaki karşılaşmalarına bakalım. Bu arada kırk bir on sekiz. İnanılmaz başladı Lakers ve Lakers yani darma duman ediyor. Kobe normal sezon maçında LeBron'a diyor ki takımım benim takımımın seviyesinde değil. yüz kırk yedi yüz on bir. otuz altı sayı fark var. Bakalım kimler ne yapmış. Chris Bosh on sekiz sayı, Cleveland'ın en skoreri olmuş. Chris Bosh'un en skoreri olması Bazı şeyleri açıklıyor. Burada Lakers'ta Kobe yirmi altı sayı atmış ama herkes sayı atabiliyor işte. Herkes. Çift haneye çıkan iki, dört, altı, yedi oyuncu var. Shaquille O'Neal, Car e, Karl Malone ikilisini çember altında nasıl durduracaksın mesela? Hadi Shaquille O'Neal'ı Shaquille O'Neal'la durdursan Karl Malone'u Chris Bosh'la mı durduracaksın? Çok zor. Bir sonraki eşleşmelerine bakalım. Nerede bir sonraki eşleşme? Oo, sezon sonunda. Bir sonraki eşleşmeye hatta Cleveland'da gideyim. Cleveland dört maç kaybetmiş bu arada. Cleveland niye bu kadar maç kaybediyor ya? Cleveland bu kadar kötü bir takım mı sizce? yedi maç kaybetti şu ana kadar. Benim beklediğimden daha çok maç kaybetti. Ben yakın zamanda bu arada e, duyuru gibi de olsun seksen iki sıfır challenge da yapacağım. Ama bu Cleveland bile yedi maç kaybediyorsa seksen iki sıfır challenge'da ne yapacağız bilmiyorum. İkinci buluşmaları, ilk buluşmalarında Kobe Bryant'ın takımı büyük üstünlükle ayrılmıştı. İkinci buluşmada da pek farklısı olmuyor. Cleveland takımının şansı yok gibi. yüz kırk yedi yüz yirmi üç. Bu sefer de yirmi dört sayı fark. Gary Payton coşmuş bu sefer. yirmi yedi sayı. Oo, sekiz kişi bu sefer çift haneye çıkmış. Herkes atıyor. Burada LeBron atıyor. Chris Bosh atıyor. Chris ya on altıyı geçen yok. Derrick Rose yedi sayı on ikide üçle. Derrick Rose on ikide üçle yedi sayı. Russell Westbrook dörtte bir ile dört altı sayı. Ya bu Cleveland'ın sorunu ne oldu acaba? Şimdi playoff'lara daha yakından bakarız. M V P <laughs> yapma. M V P Luka Doncic oldu. altıncı adam Gary Payton olmuş. M V P bizden biri olsaydı ya. Luka bunu da alma lan. All N B A takımlarında bile kimse yok. All N B A takımlarına hiçbiri girememiş. Ya tamam az süre alıyorlar anlıyorum ama en azından neyse finaller M V P'liğini alır onlar da. Şimdi playoff'ta da şunu yapacağım. İki takım içinde e, rotasyonu on kişiye indireceğim. Artık bazı oyuncular kesik yiyecek. Yapacak bir şey yok. Burada oynamayacak oyuncular Ra- Rajon Rondo ve Chris Bosh oldu ki Chris Bosh belki sezonun en iyi oyuncusu mu? on dört sayı. Mesela e, Anthony Davis'e bakıyoruz. dokuz sayı. Kevin Love'a bakıyoruz. beş sayı. Ben şunu yapacağım. Hiç dokunmayacağım dedim ama Kevin Love kenarda kalsın. Aynı overall'dalar zaten. Chris Bosh oynasın abi o süreyi. Chris Bosh bunu hak etti bence. Lakers'ta da düzeltmemiz gereken bir şey olursa düzeltiriz. on kişilik rotasyon yapalım. Darvin Ham teröristinin yüzünü gördük yine. Vlade Divac ve Julius Randle süre almayacak. Tamam, güzel. Ron Artest altı sayı. Tutkal adam demiştik. Kobe Bryant on sekiz sayı, üç rebound, yedi asist yapıyor. Bir de LeBron'a bakalım. Hazır bakmışken oyunculara. Hangisi daha iyi sezon geçiriyor ona bakalım. on beş dört yedi. Kobe Bryant çok daha iyi bir sezon geçiriyor LeBron'dan. Evet, ilk maç Simcast'la simüle mi etsek? Buraları Simcast'la simüle etmeye gerek yok ya. Buraları direkt geçerler zaten. Hatta simulate round diyelim. Buraları bak süpüre süpüre geçerler. Final maçlarını her maça atlarız ya. Her maça atlarız final maçlarını. Oturur izleriz. Bundan sonrasını oturur izleriz. Burayı da sim- e, şey süpürecekler. Henüz playoff'larda maç kaybetmedi iki takım da. İkisi de maç kaybetmeden geldi. Burada Lakers'ın en iyisi Karl Malone oluyor. yirmi üç sayı on rebound altı asistle. Cleveland'ın en iyisi LeBron oluyor. on altı sayı on asistle. Yani finalle karşılaşıyor bu ikili. Lakers normal sezon maçlarında hiç şans tanımamıştı Cleveland'a. Ama finaller, playoff'lar burası farklıdır. Burası normal sezon maçlarına benzemez. Bak yakın geçiyor. Berabere son iki kırk bir. Bunu izleriz işte. Oturur izleriz, bir de anlatırız. Kenardan Pau Gasol topu oyuna sokuyor. Steve Nash topu almaya geldi. Her şey çok önemli. Her sayı çok önemli buralarda. Ee, Steve Nash Pau Gasol'e verdi. Kobe Bryant top istemiyor. Heh, aldı.
Kobe el üzeri üçlüğünü yolladı. Kobe isabetli. Top istemiyor dedim. Kaldırdı attı isabetli. Clutch'ta çok kritik yerde. Çok kritik bir üçlük geldi Kobe Bryant'tan. Derrick Rose üçlüğünü yolladı. Derrick Rose cevap geldi. Derrick Rose aslında Prime'ın da şutuyla bilinen bir oyuncu değil de üçlüğüyle bilinen bir oyuncu hiç değildi. Belki biraz orta mesafeciydi. Ama yani inanılmaz. Shaquille O'Neal şimdi nasıl durdurulacak? Durdurulamaz. Shaquille O'Neal'ı Shaquille O'Neal bile durduramıyor. Dwyane Wade'de top. Daha LeBron'u gördük mü? LeBron köşede duruyor. Dwyane Wade çembere gitti. Orta mesafesiz, isabetsiz. Dwyane Wade eli boş dönüyor bu hücumdan Cleveland. Ron Artest yapma, yapma. Güzel, güzel, güzel. Maç son topa kalsın. Derrick Rose. Derrick Rose bir şeyler yapıyor şu an. Ne yaptığının farkında değilim ama LeBron şu topu al artık. Pasını indirdi Dwyane Wade'e. Wade Kobe en iyi iki numara eşleşmelerinden biri. Wade step back orta mesafesi isabetli. Berabere. Artık maçta son anlara geldik. Gary Payton içeri indirdi. Shaquille O'Neal smaçla bitiriyor. Bir o takım sayı atıyor, bir bu takım sayı atıyor. Finallerin ilk maçını kim kazanacak acaba? Dwyane Wade yine Kobe'nin üzerine gidecek. Dwyane Wade Kobe'nin üzerine gitti. Faulü aldı. Shaquille O'Neal yapıyor faulü ve Shaquille O'Neal atılıyor şimdi. Lakers'ın işi biraz zorlaşacak çünkü Cleveland'da da bir Shaquille O'Neal var. Artık Lakers'ta bir Shaquille O'Neal yok maçın sonunda. Dwyane Wade ikide iki gelir mi? Dwyane Wade ilki isabette muhtemelen gelir. Ee, Dwyane Wade ikide iki atıyor ve son bir dakika kala maç berabere. Pau Gasol'le ikili oyun oynayacaklar. İkonik bir ikili oyundur. Kobe üçlüğünü yolladı. Kobe ikinci üçlü. İkinci üçlü Kobe Bryant'ın. Kobe Bryant yalnız üçlük üzerine üçlük atıyor. Daha LeBron'un eline top değmedi Cleveland takımında. Derrick Rose oynuyor, Dwyane Wade oynuyor. LeBron'a pas veren yok bu takımda. Shaq. Shaq çembere gitti, top kaybı. Ron Artest topunu çalıyor. Pasını verdi Kobe'ye. Ters eşleşme var orada. Ters eşleşme. Gary Payton üçlüğünü yolladı. Gary Payton maçı bitirirdi, bitiremedi. LeBron kendi reboundunu aldı. Kimse pas vermiyor. Bari reboundumu alayım öyle oynayayım dedi ama o da pasını verdi. Derrick Rose pasını indirdi Dwyane Wade'e. Dwyane Wade fade away'ini yolladı. Dwyane Wade isabetli. Artık faul maçına dönecek. Faul oyununa dönecek. Lakers'ta Gary Payton'a faul yapılacak ve kaçırmasını umut edecek Cleveland Cavaliers. Yani Lakers ne olursa olsun Kobe'ye gitmeliydi burada. Kaçırırsa şaşıramayız ama kaçırmadı. Cleveland'da üçlük lazım. Ben olsam Ray Allen'ı atarım hemen oyuna. Prime Ray Allen. Bench'te eriyor. Şu an atarım Ray Allen'ı oyuna. Bakalım Cleveland attı mı? Cleveland atmadı. Shaquille O'Neal'ı çıkar artık. At beş numaraya Kevin Love'ı. Carmelo'ya at. Ray Allen'ı at. Bir şeyler yap. Üçlük lazım. Hala Dwyane Wade'e gidiyorsun. Hala. Cleveland kaybetmeyi hak ediyor. Pau Gasol. Enteresan bir faul stili vardır Pau Gasol. Hani eskiden şöyle geyikler vardı Pau Gasol oynarken. Pau Gasol'ün faul atışı e, zürafanın su içmesine benziyor gibi bir şey vardı. Bacakları çok açar, kolları öne atar, aşağı eğilir falan. Gerçekten ona benziyordu. Hala üçlük atmıyorlar bak. Hala üçlük atmıyorlar. Chris Bosh üçlüğünü yolladı, kaçırdı. Ve Lakers finallerin ilk maçını kazanıyor. Hak edilmiş bir galibiyet deriz. Şimdi Cleveland geri dönebilecek mi acaba? Yoksa Lakers üstünlüğü alıp gidecek mi? Bak finallerdeki maçlar çok yakın geçiyor. Normal sezonda otuz sayı kırk sayı fark atan Lakers finallerde bu farkı yakalayamadı. üç sayı fark var. Son bir otuz yedi. Atlarız. İzleriz. Chris Bosh faul çizgisinde ben atmayacağım tabii ki. Ben atsam biliyorsunuz ikide ikiden başka bir şey atmam ama Chris Bosh'u izleyelim.
İlki isabetli. yüz dokuz yüz sekiz farkı bire indirecek Chris Bosh. ikide iki geldi. Fark bire indi. Yavaşça topu getiriyor Gary Payton. Gary Payton perdeyi aldı. Shaquille O'Neal'ı indirecek. Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal'ın üzerinden çok rahat bir turnike. LeBron James, bu maç biraz daha aktif görmemiz lazım seni. LeBron biraz daha aktif ol. Evet, atak et, atak et. LeBron orta mesafesi isabetsiz ama Shaquille O'Neal karıştırdı orayı. Top Cleveland'da. Yani LeBron atak et diyorum, uzak ikilik atıyor. Chris Bosh topu çıkaracak. LeBron, tabi LeBron'un şöyle eşleşmesi de kötü. Yani Metta World Peace. Ron Artest savunuyor onu. En iyi dış savunmacılardan biri. LeBron orta mesafesini attı, isabetli ama. Kimlerin kimlerin üstünden sayı attım. Ron Artest'in üzerinden mi atamayacağım tarzı bir cevap verdi bana. Gary Payton alley-oop'u kaldırdı. Shaquille O'Neal smacı kaçırıyor. Shaquille O'Neal smacı kaçırdı. Dwyane Wade tempoyu pushluyor. Dwyane Wade pasını verdi Chris Bosh'a. Tekrar LeBron'da. Kobe'nin üzerine gitti. Step back, orta mesafe. LeBron James sakin olun buradayım dedi. Ağırlığını koydu ikinci maçta. Bu ikinci maçta da Kobe'ye top değdiğini görmedik. Gary Payton'da top. Shaquille O'Neal'a indirecekler. Sadece Shaq üzerinden oynuyor Lakers. Shaq turnikesi isabetli yani. Shaq üzerinden de oynamak da hiç mantıksız değil. Çünkü Prime Shaq belki en durdurulamaz adam da N B A'deki. Şimdi top tekrar LeBron'da. LeBron maç kimseye pas vermiyor. Verdi. Chris Bosh'a verdi. Derrick Rose burada sayısız dönemez Cleveland Cavaliers. LeBron James'e indirdiler. LeBron James bitiriyor. LeBron James girdiğimizden beri her sayıyı o attı ve bir sayı öne geçirdi. Kobe clutch anların oyuncusu. Bir tane game winner geliyor mu finallerde LeBron'a karşı? Kobe LeBron finali gerçekte göremedik ama burada bütün oyuncuların prime haliyle görüyoruz. Bir tane game winner Kobe'den, hadi be. Gary Payton'la falan kullanmayın aman diyeyim. Gary Payton şutu izlemek istemiyor kimse. Herkes Kobe şutu izlemek istiyor. Gary Payton. Bak Gary Payton Shaq'e indirecek mi? dört saniye Shaq'e indirdi. Shaquille O'Neal iki saniye var. bir saniye var. Shaquille O'Neal kaçırıyor. Uzatmaya gidiyoruz. Kobe Bryant'a top değmedi. İlk maç LeBron'a top değmemişti. Ama ikinci maçta tabii LeBron bütün ipleri eline aldı. Aa ne uzatması lan? Ben de uzatmaya gidiyoruz diyorum. Cleveland kazanıyor. bir bir oldu. Pardon. Ben berabere sanıyordum. bir bir oldu. Maça da çok hakimim. Shaquille O'Neal game winner turnike kaçırdı yani. Üçüncü maça gidiyoruz. Bir istatistiklere de bakalım. Karl Malone yirmi sekiz sayı atmış. yirmi sekiz dokuz sekiz. Neredeyse triple double yapmış. Shaq yirmi onla double double yapmış. Kobe on altı sayısını atmış. Kötü performans arayalım bir de. üçte sıfırlar Ron Artest. Burada Cleveland'da LeBron yirmi beş beş iki yapmış. Shaquille O'Neal on yedi on yapmış. yedi asist burada enteresan. Kötü performans arayalım bir de. Kyrie Irving ile Russell Westbrook toplamda dokuzda bir ile atmış. Bu da bu takımın kötü performanslarından. Üçüncü maç. Bakalım üstünlüğü kim alacak? bir bir eşitlik var şu an seride. yüz otuz bir yüz on yedi. Lakers bu sefer atlatmadı bile sahaya. yirmi bir on yapan bir LeBron var ama hiçbir işe yaramamış. Çünkü Karl Malone. Sanırım finaller M V P'si Karl Malone olacak ya. yüz on üç seksen sekiz. Bak şimdi de Cleveland'dan bir blowout maç geldi. Shaq Daddy. Shaq'ın böyle bir lakabı mı var ya? Shaquille O'Neal'ın Shaq Daddy diye lakabı mı var? Hemen bakarım abi. Shaq Daddy diye bir lakabı varmış. Bak Shaquille O'Neal'ın bu lakabını ilk defa duydum ben. Babacık Shaq yirmi bir sayı dokuz reboundla maçı Cleveland'da kazandırmış. Diğer tarafta Kobe'nin on yedi sayısı yetersiz olmuş. Onda iki atan bir Eddie Jones var. Ee, Cleveland'da da kötü oyuncu ee, Ray Allen dörtte bir ile atmış. LeBron da bu arada on sayıda kalmış sadece. Shaq de taşımış. beşinci maç. Ben hep bu kanalda ne derim? iki iki serilerin en önemli maçı beşinci maçtır. İşte o maç. İşte o maç. Geliyor geliyor. Bu maç yakın. Bu maç yakın geçiyor. Lakers iki sayı önde. Lakers dört sayı önde. Lakers beş sayı önde. Lakers üç sayı önde. Atlayalım hemen. En son atladığımızda böyle Lakers üç sayı öndeyken Cleveland kazanmıştı ikinci maçı. Şimdi Dwight Howard çizgide muhtemelen kaçıracak. İlk isabetle enteresan bir şekilde bu arada. Her maça girdiğimde de bunu böyle ayarlamam mı gerekiyor? Dwight Howard ikide iki yapma ihtimali olmayan bir oyuncu ve yaptı. Çok iyi. Hangi Dwight Howard bu bilmiyorum ama Prime Dwight Howard da free throw'dan ikide iki atabilen bir oyuncu değildi hiç. LeBron topu getirdi. Fark beş. Cleveland'da acil sayılar lazım. Çok acil sayılar lazım. LeBron yine ağırlığını vurabilecek mi bir önceki maçtaki gibi? Dwyane Wade LeBron ikili oyunu. Bu ikili oyun durdurulmaz bir ikili oyundur. Pa- e, perdeyi aldı. Orta mesafesi el üzeri isabetli. Çok zor bir şut. Dwyane Wade imkansız bir şut soktu Kobe'nin üzerinden. Kobe bakalım bir cevap verebilecek mi? Dwyane Wade'in üzerine gitmeye çalışıyor. Dwyane Wade onu çok iyi savundu. Kobe kaçırdı. Rebound gelecek mi? Geldi Chris Bosh'tan. Derrick Rose topu hızlı bir şekilde getirdi. Özelliği bu tabi. Chris Bosh sakin sakin çık dışarı Chris Bosh. üç saniye olacak. Heh. LeBron'a teslim etti topu. LeBron gücünü kullandı. Ron Artest'in üzerine gitti. Sol eliyle kaçırdı. Rebound aldı. Hücum reboundu yine kaçırdı. Shaquille O'Neal orada. Shaquille O'Neal LeBron'un pisliğini temizlemeye geldi. Kobe fade away. Aa, fake verdi. Onun şutudur aslında bu. Gary Payton yerine Steve Nash oynayabilirmiş ya ama sanırım savunma yüzünden Gary Payton sahada. Karl Malone'un şutuna Chris Bosh'tan blok geldi. Karl Malone pasını çıkardı. Gary Payton çok kritik bir üçlük kaçırdı. LeBron James'e top. Takımını öne geçirme şansı LeBron'dan, pasını verdi. Shaquille O'Neal, Dwight Howard. Dwight Howard. LeBron Ron Artest'in üzerine gitti burada bak. Duvara çarptı. Pasını verdi. Shaquille O'Neal turnikeye kalktı. Dwight Howard havada topu aldı indi. Var mı böyle blok? Yani tamam, Dwight Howard'ın bu blokları koyabildiğini biliyoruz ama peki Shaquille O'Neal'a böyle bir blok koyabileceğini biliyor muyduk? Shaquille O'Neal da sürekli Dwight Howard'la aslında atışan bir adamdır. Asla ben olamazsın, Superman lakabı senin değil benim falan diyen bir adamdır Shaquille O'Neal Dwight'a. Dwight Howard burada intikamını aldı. Şimdi Dwight Howard'a faul yapıldı ama Dwight Howard çok kötü bir faulcü olarak muhtemelen kaçıracak ama kaçırmıyor. Faul de kaçırmıyor. beşinci maçı almaya gelmiş. Dwight Howard faul de kaçırmıyor. Fark üç. Son on dört saniye. Cleveland al şu Ray Allen'ı. Üçlük atacak başka adamın mı var? Ray Allen'ı sok oyuna ya. Chris Bosh topu çıkaracak Derrick Rose'a mı? Derrick Rose almadı topu. Shaquille O'Neal aldı. Derrick Rose köşede fake'lerini gösterdi. Biraz uzaktan savunuyordu Gary Payton onu. Cezayı kesemedi. Derrick Rose'un şutuyla yaşarsan böyle olur. Şimdi Shaquille O'Neal bir kötü faulcü daha. Bakalım Shaq faul çizgisinde ikide iki atabilecek mi? Dwight Howard'ın yaptığını Shaq da yapabilecek mi burada? Shaquille O'Neal ilk faulü isabetsiz. İlk faulü isabetsiz Shaq'ten. Bunu da kaçırırsa maç hala tek top. yedi saniye molası yok Cleveland'ın ama isabetli. En sokması gereken faulü soktu. Artık mucize lazım.
Üçlüye bir basket faul lazım. Chris Bosh üçlüğü. Chris Bosh üçlüğünü sokuyor. bir nokta bir saniye var. Cleveland'ın şansı yok. Orada Dwight Howard'ın bloğu. Dwight Howard'ın faul kaçırmamış olması. Shaquille O'Neal'ın bir tane faul sokması. Böyle küçük detaylar Lakers'a belki şampiyonluğu getirecek. Uzunlarının faul performansı Lakers'a şampiyonluğu getirecek. İnanılmaz. Gary Payton ilk isabetle. Bunu atsa da atmasa da Lakers, e, Cleveland tam saha bir şey deneyecek. Rebound aldı. Süre yok ve Cleveland kaybediyor. Lakers seriyi üç iki yaptı kendi evinde. Bu maçta Shaquille O'Neal yirmi üç sayı on iki rebound. Chris Bosh on altı sayıyla direnen tek oyuncu olmuş. LeBron nerede? LeBron'a sakın bakmayın. LeBron'un istatistiklere sakın bakmayın. Yüzdesine falan bakarsanız kör olursunuz. Hemen bir güneş gözlüğü alın. Öyle bakın. Çıplak göze tavsiye etmiyorum. on birde bir ile üç sayı LeBron. En önemli maçta LeBron'dan bu performans. Hayal kırıklığı oldu yani. Kelimenin tam anlamıyla hayal kırıklığı oldu. altıncı maç. Cleveland'ın iki maç üst üste kazanması lazım. Lakers buna izin vermeyecek gibi duruyor. Lakers şu an çok iyi götürüyor ama Cleveland farkı biraz indirdi. Farkı sadece beş ama Lakers son çeyrekte farkı arttırıyor. Bir şampiyonumuz olacak. altı maçlık seride bir şampiyonluğumuz olacak. Vallahi Lakers şampiyon olur diyenler bildi. Finaller M V P'si de önemli. Bakalım onu bilebildiniz mi başta? Karl Malone olacak muhtemelen de Karl Malone diyen çıkar mı bilmiyorum. Ben Karl Malone demiştim diyen çıkar mı? YouTube'da sanmıyorum çıkacağını da burada oldu mu bilmiyorum. Evet, şampiyonumuz belli. Kobe Bryant ve takım arkadaşları aslında. Sadece Kobe Bryant demek ayıp olur. Kobe Bryant ve takım arkadaşları şampiyon oluyor. Lakers Cleveland'ın sahasında bu kupayı kaldıracak. Derrick Rose yapma Derrick Rose, hain. Hain Derrick Rose. Hiç gerek yoktu buna. Herkes üzülüyor. Derrick Rose sevinçten havalara uçuyor. J B Bickerstaff'le e, Darvin Ham konuşuyor. Hangimiz daha kötü koçuz? Bence ben daha kötü koçum. Hayır, ben daha kötü koçum. En kötü koç benim. Bu tarz bir konuşma dudak okudum. LeBron James kupayı kaldırıyor. Yine dostluk kazandı. Yine dostluk kazandı. Gary Payton'a veriyor kupayı. Al sen tut biraz diyor. LeBron, Kobe, Karl Malone sahnedeler. Yani LeBron ve Jordan simülasyonu yapmıştık. Orada da dostluk kazanmıştı. LeBron ve Kobe finalinde de dostluk kazanıyor. Basketbol dostluk, basketbol kardeşlik işidir. Basketbol is brotherhood. Ama son kez kurabiye Boston Celtics. Güzel. Herkesin yüzü gülüyor. Shaquille O'Neal LeBron'un fotoğrafını çekiyor. Zaten iki takımda da vardı Shaquille O'Neal. Ya bu şeyin kazananının Shaquille O'Neal olacağı belliydi. Bir Shaquille O'Neal kazandı en azından. Finaller M V P'si gerçekten kim olmuş peki? Ona bakalım. Karl Malone. Evet. Video başında Karl Malone diyenler kazandı. Karl Malone Kobe Bryant'ın takımını şampiyonluğa götürüyor. Keyifli bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsan mutlaka bu videoyu beğen ve yorumlarda desteğini göster. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.